Bahşiş olarak bırakılan bir loto biletine ertesi gün on milyon dolar çıktı. Şimdi bu Tonda Dickerson. bin dokuz yüz doksan dokuzda bir garson olarak çalışan Tonda, sadık müşterisi kamyoncu Edward'dan bahşiş olarak bir loto bileti alıyor. Ertesi gün o bilete tam on milyon dolar çıkıyor. Tonda hemen işten ayrılıyor. Herkese söylüyor ama mutluluğu kısa sürüyor. Waffle House'daki iş arkadaşları bahşiş ortaktır diyerek ona dava açıyor ve pay istiyorlar. Parası donduruluyor, mahkeme süreci başlıyor ve oldukça uzun sürüyor. Hatta Tonda bu arada başka bir yerde tekrar garsonluk yapmaya başlıyor. Sonunda davayı kazanıyor. Tam bitti derken bu sefer Edward ortaya çıkıyor. Bileti ben verdim, pay istiyorum diyor. O da dava açıyor. Bu arada yıl iki bin iki oluyor. Dava sürerken bu kez eski kocası ortaya çıkıyor ve Tonda'yı kaçırıyor. Tehditle paranın yarısını istiyor. Kadına saldırıyor. Tonda çantasından küçük bir silah çıkarıp adamı vuruyor. Adam bir şekilde hayatta kalıyor. Tonda ise nefsi müdafadan ceza almıyor. Eski kocası tehdit ve kaçırma suçundan tutuklanıyor. Her şey bitti derken bu kez vergi dairesi kapıya dayanıyor. Tonda daha önce ailesine yaptığı bağışlar vergiye tabi olduğu için vergi kaçağı sayılıyor. Parası yine bloke ediliyor. Sonunda tam on üç yıl sonra iki bin on iki civarında vergi davaları da bitiyor ve Tonda onca dava masraflarından ve ödediği vergilerden geriye ne kaldıysa onu alıp nihayet parasının sefasını sürer hale geliyor.